Maun suresinin mesajını birlikte keşfedelim. Bu sure, günlük hayatımızda bize yol gösteren bir ışıktır. Bu kutsal metni incelemeye hazır mısınız? Küçük İyilikler Suresi olarak da bilinen Maun Suresi, Kur'an-ı Kerim'in 107. suresidir. Sure, başkalarına yardım etmenin ve iyi işler yapmanın önemini vurgular. Şimdi, Türkçe telaffuzunu öğrenelim. Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezi yukezzibu biddin, fezalikelezi yedul yetim, ve la yehuddu ala ta'amil miskin, feveylul lil musallin. Ellezine hum an salatihim sahun. Ellezine hum yuraun. Ve yemneunel maun. Ve şimdi anlamı Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Karşılığını yalanlayanı gördün mü? İşte o yetimi itip kakan ve yoksulu doyurmayı teşvik etmeyendir. O halde namaz kılanlara yazıklar olsun. Onlar ki namazlarından gaflet içindedirler. Onlar ki yaptıklarıyla gösteriş yaparlar ve ufak yardımları bile esirgerler. Bu ayetler üzerinde düşünün ve günlük hayatınızda size nezaket ilham vermelerine izin verin.